Evet çocuklar, dersimiz fen bilimleri ve canlıların dünyasını işliyoruz. Şu an elimde bir kurbağa yavrusu var. Buna kocabaş deniliyor. Diğer adıyla iribaş da denir. Kurbağaların müthiş bir evrim geçirdiğini görebilirsiniz. Böyle lavralarından... <laughs> Elim gıdıklandı birden. Lavralarından çıkıyor kuyruklu. Sonra bakın. Ay düştü.
Neden çıksana, ben bundan yakalayacağım.
Lavralardan çıkınca böyle kuyruklu oluyorlar.
Bu sıra
Daha sonra bu kuyrukları düşüyor. Ayak ve kolları oluşuyor.
düşüyor mu gerçekten? Hadi gel.
Evet, bir tane aldık.
Bunun içine koy. Dur hatta. Anne düştü.
Nudem harikasın. Ben severim böyle korkmayan çocuğu. Doğayla iç içe olmak güzeldir çocuklar.
Oğlum. Çıksana, ben de geçeyim. Ya ben geçeceğim.
Evet.
Hocam buna koyun lütfen.
Elimde bir kurbağa yavrusu var.
Şeye gidiyorum.
Vıngır vıngır geziyor.
Buna.
Ona mı koyalım? Hadi koyalım.
Girdi.
Girdi.
Girdi. Buna birazcık daha su lazım.
Bakalım hemen. Bir saniye bakalım önce.
Ben buna su ko- koyayım.
Nudem öbür taraftan gel, o tarafı çok güzel.
Hatta ben bunu kendi şişemize koyayım. Bak Nurdan senin yakınlarına bak, şurası olur ha.
Evet, kurbağa toplama ekibimi görüyorsunuz arkadaşlar. Hepsi de kız. Bu kızlar kurbağa topluyor. Kurbağa yavruları topluyor. Ellerini alıyorlar.
Öğretmenim bana sıra gelmedi.
Çocuklar, hayvanlar biliyorsunuz doğanın bir yaşamı.
Hocam yakaladım. Ver buna koy.
Aa, iyi ettin.
<laughs>
Girdi, iki tane oldu.
Yes. Bizim beş tane oldu. İçinde bayağı zordur benim. Elinizi böyle koyun gelirler.
Ya.
Benim elbisem.
Evet.
Bu tarafa gel.
Elbise
Kurbağa yavruları inceliyoruz. Kızlarım kurbağaların içine girdi. Sürünün içine girdi.
Nur sen çekilir misin? Ben geçeceğim.
Girdi mi?
Evet hocam.
Ay girmiş hakikaten. Aferin size. Doğayla iç içe hayvanlardan korkmayan öğrenci yetiştiriyoruz. Ve kız bunlar.
Gel.
Esma nasıl gidiyor?
Hiç gelmiyorlar.
Az önce elimi sokmam bu suya diyordun.
Ha?
Az önce bu suya elimi sokmam diyordun.
Salyangoz buldum.
Şaka.
Tamam, bir şey olmaz, onu da kurbağalar yer. Kurbağalar yer.
Ay geldi gitti geldi gitti. Gel. Elif.
Kim bu ya? Neden mi?
Ben bir tane yakaladım da. Kaldı ver. Şuradan da bir tane daha var ama almak zor. Dur ben alayım bırak. Aldım. Koydum.
Tamam, şimdi bırak.
Çamurlu su da iyidir.
Hazır mısın? Sıkı tut. Kızım maşallah. Ay.
Haydi hepiniz düşün. Birazcık sen de gel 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 gel. Gel.
Gitti mi hepsi?
Evet. Annem evde istemez diyor, okulda bırakıyorum ben. Siz alın hocam. Annem evde gider atar hepsini.
Annem aldım.
Hadi bakayım.
Aferin sana. Kurbağa yavrusu oldu. Güle güle büyüt. <laughs>
Gel lan.
Öğretmenim.
Fatma, elinde kaç tane kurbağa yavrusu var?
İki.
İki mi?
Öğretmenim buldum.
Kafam.
Bir tane daha. Bir sürü bir sürü bir sürü. İnceleyin, geri salın bakalım. Canlıların dünyasına yolculuk.
Ama
Ben
O kadar çok
gelemiyorum.
öyle kafamı sokmam ama. Bak kendi elimi.
kurbağa yavruları var ki görebilirsiniz siz de, vıngır vıngır gezen koca başlar. Diğer adıyla iri başlar.
Diğer adı
Kurbağa müthiş bir evrim geçiriyor.
Ay tuttum.
Hayır ben buradayım.
Tuttum nerede? Kaçtı. Bak hocam az önce tutmuştum kaçtı.
Hocam Öğretmenim öğretmenim bu kapı.
Sokaktan görüyorsun ya.
Avuç avuç <laughs> kurbağa yavruları topluyorlar.
Hayır.
Bakın görebilirsiniz.
Hocam.
Öğretmenim keşke, öğretmen keşke kovamız olsaydı bunların hepsini
Vıngır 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 vıngır.
Üç tane.
koyabilseydik. Bakayım.
Yakalayayım ben.
Bir de versene.
Nisa yakalamış.
Nisa nerede?
Pardon, Nursena yakalamış.
Versene bana.
Nursena gel koy.
Hani yok gelmedi elime.
Koy. Ya. Ye.
Düştü mü? Fatma tek seferde on tane kurbağa yavrusu yakalamış. Hapazlamış resmen, avuçlamış.
Öğretmenim. Dur dengemi bozacağım.
Çekil bir
Dela.
Bana, bana ne? Düzgün.
Gerçek kurbağalar büyüdüğünde elinize alabilir misiniz böyle?
Hayır.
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 Ben de. Şu an zararsız.
Öğretmenim sadece küçükken topluyoruz.
Fatma alabilirmiş. Ben de alırım.
Fatma alır. Baksana hapazlıyor resmen. Yosun musun eline geldiyse hiç.
Balık. Balık değil kurbağa.
Ben avuçluyorum.
Çekil.
Çekil, çekil bekle bekle. Oraya gitmeden bekle.
Yakaladım.
Nerede ver koy çekil çekil. Aa! Ne yapıyorsun?
Yakaladım.
Ben ver Ben şuraya geçebilirim.
Sen
Yağmur geç bu tarafa. Ay kaplumbağa. Ay değilmiş. Oha kaplumbağa.
Nerede?
Öğretmenim. Değilmiş. Ne
Bir tane daha yakaladım.
Harika.
Şevval bak.
Dude.